YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben film ölçer Kerem Akça. Bugün sizlerle iki bin yirmi ikinin en iyi üçüncü yerli filmi Aniden'i yirmi iki Aralık'ta ülkemizde vizyona girmesi öncesi inceledim.
Hatırlamak istedim.
Nane.
Bir ahtapot belki.
Aniden de Melisa Önel e, müthiş bir böyle duyusal bir filme imza atmış. Zaten Meryem Yavuz'la Kumun Tadında da çalışmıştı. E, orada da böyle e, aslında e, şey ıssız bir diyara bizi götürmüştü. Ya burada da benzer metaforlar eşliğinde e, baştan sona kendini izleten gizemli bir film. E, ve özellikle orada zaten böyle fi-, şeyde ilk filminde daha böyle Philippe Grandrieux esintileri barındırmıştı. E, Philippe Grandrieux'un impresyonizm e, etkisi e, ve sessizlikten beslenen yaklaşım hani burada da var. Ama bu kez özellikle bu e, sessizlik noktasında yani biraz daha duyusal problemleri olan karakter üzerine gidiyor. Defne e, Kayalar onu iyi canlandırıyor. E, gerçekten de müthiş bir sahicilik katmış Defne Kayalar karaktere. Ya baştan sona filmi başka bir seviyeye taşıyor. Zaten Meryem Yavuz'un açılarıyla Defne Kayalar arasındaki birliktelik gerçekten çok iyi. Ya ve özellikle de yabancı besteciyle de, de, den de destek alıyor. Yani çok böyle ince e, şeyleri var, girişleri var gerçekten de bestecinin. Yani o anlamda filme fazlasıyla katkıda bulunuyor. E, o anlamda da yani Türkiye'de fazlasıyla işte e, yani Yeşilçam'da işte görme engellilik falan noktasında hani biraz daha sömürüye açılan bir e, yaklaşım vardır. E, orada o anlamda hani burada hani duyusal e, açıdan e, burada yapılan hani e, şey duyularla ilgili filmler arasında en kalıcı iş ve e, soyut bir evrene e, götürüyor bizi. Yani soyut bir atmosfer, soyut atmosferine sokan e, ve o damardan da çok e, çarpıcı sinemasal sonuçlar alan bir film. Yani modern bir film. E, Melisa Önel önderliğinde Aniden. E, Burada özellikle feminist Ömer Kavur gibi bir hissiyat bırakıyor ama ya özellikle finale doğru da Agnès Varda hissi, hissiyatını devreye sokuyor. Özellikle finaldeki hani büyülü gerçekçi e, şey e, fin, bitiriş gerçekten nefes kesici ve e, özellikle bütün olarak da Agnès Varda'nın e, dokumentör filmine akla getiriyor. Yani orada da öyle bir ıssız bir diyardan kopup gelen bir yaklaşım vardır. E, ve özellikle bu damardan gidilmiş. E, onun yanında Medeas, e, özellikle orada Andrea Pallaoro'nun e, şey e, Catalina Sandino Moreno'nun canlandırdığı e, şey duyusal e, özürlü bir karakter vardı. Onunla kardeşlik ilişkisi kuruyor buradaki Defne Kayalar'ın karakteri. Andrea Pallaoro'nun filmi de fazlasıyla atmosfer açısından güçlü bir işti. E, e, onun dışında yani Children of a Lesser God ve Read My Lips e, noktasında e, özellikle Öner Erkan'ın devreye girmesi e, çok böyle E, filmi iddialı bir yere götürmüyor ama özellikle şey yapısal açıdan da hani biraz Blind ve e, şey özellikle şey yani e, özellikle şeyin e, işte e, İskandinav sinemasından çıkan Blind'la e, kardeşlik ilişkisi kuruyor ve diğer Blind filmiyle de orada onunla da e, öylesi filmlerle bağlantı kuran ve Türkiye'de bir eksikliği dolduran bir film. Çünkü Türkiye'de genelde böyle ya Yeşilçam usulü işte e, şeye e, duyusal özüre yaklaşım böyle Yeşilçam e, açısından sömürülür. Ya burada özellikle bu anlamda hani gerçekten ince bir filme imza atmış e, Melisa Önel ve e, soyut e, ve duyusal bir yolculuk aslında bu da. E, duyusal, e, soyut ve duyusal bir işte e, şey e, başka e, dünyadan bu dünyaya gelme yolculuğu aslında bir gurbetçi gibi bir karakter. Böyle o anlamda bir e, kimlik mücadelesi de devreye giriyor. O yüzden dokümantör fazlasıyla devreye giriyor ba- bağlantı olarak. O anlamda yani düzgün yapılmış bir film. Benim Aniden'e puanım on üzerinden altı nokta bir. E, Sizin Aniden'e puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.